İyi akşamlar. Skora bakıp da maç rahat geçti sanmıyoruz hiçbirimiz herhalde. Başlangıç aşamasında ilk 35 dakika, 35 yani ilk golü bulana kadar Galatasaray taraftarına yine 9 doğurttu. Bunun sebebi bu ucube 4-2-3-1 taktiği arkadaşlar. 4-2-3-1 ile başladığı maçlarda Galatasaray rakibi üzerinde baskı kuramıyor. Savunma önünde muazzam boşluklar veriyor. Görev paylaşımında kararsızlık hakim. İşte bu bazen 5'li 6'lı savunmaya geçiyor. Tuhaf bir şekilde rakibin baskısını yiyor. İlk yarım saatten kimse memnun değil. Onu söyleyeyim. Bu 4-2-3-1 ucube taktiği, dörtlek savunma diyorum ben buna. Galatasaray'ın çözümü değil arkadaşlar. Yani Eren Elmalı 3-5-2'nin solunda oynar mı, oynamaz mı? Oynarsa oynar, oynamazsa kesilir. İşte Frankowski sağ bek mi? Değil, sağ dış oyuncusu. Bunu anlatamıyorum. Galatasaray kaç tane bekin başını yedi bu Okan Buruk'un 4-2-3-1 sevdası yüzünden. İlki gitti Angelino. Sonra Derrick Köhn geldi. Ha dedik işte adam hücuma çıkıyor. Ya sen adamların kulvarını tıkıyorsun. Adamlar savunma mı yapacağım, hücum mu yapacağım? Karar veremiyorlar. Bunlar zaten vasat bekler. Yani Elias Jelert'te, Frankowski'de, solda İsmail Yakup'ta, Eren Elmalı'da bek olarak oynatıldığı zaman açık verme potansiyeli olan oyuncular. Bak İsmail Yakup belki sol bek veya sol stoper oynar. Ama Eren Elmalı ve Frankowski'nin bek oynadığı takım her türlü pozisyon vermeye müsaittir. Ki ilk dakikalarda öyleydi zaten, ilk yarım saatte. Bir ikinci husus, bu 4-2-3-1 takıntısı seni Morata'yı da harcatıyor sana. Morata'yı bak maçtan önce ben bunları yazdım. Dedim ki bak bu Morata'yı Osimhen'in arkasında oynatma. Hat üstünde yakın, birbirine yakın, birbirinin açığı gibi oynat. Bunu söyledik ya. Ne yaptın sen? Morata böyle kendini kaybetmiş, bulmaya çalışan bir zavallı gibi dolandı durdu ilk yarım saat ortada. Ne zaman ki ceza sahası içinde göğüsle yumuşattı, golü Osimhen'e attırdı. Ondan sonra rahatladı. Morata'nın görevi ceza sahası içinde gol atmak değil. Ceza sahası içinde Osimhen'e yakın olmak. Savunmanın, rakip savunmanın dengesini bozmak. Ama sen o adamı Mertens'in pozisyonunda oynattığın zaman başına iş alırsın arkadaş. Anlamıyor musun bunu ya? Kaç kere söyledik bunu. Morata'yı 3-5-2 oynamak için getirdin sen. 4-2-3-1 ucube taktiğinde Mertens'in dublörü olsun diye değil.
Eğer öyle oynayacaksan Morata'yı hiç oynatma. Mertens, Osimhen başla. Ama sorun orada da bitmiyor. Orta alandaki hakimiyeti tamamen kaybediyorsun. Süper Lig'in en düşük ikili mücadele kazanan takımlarından Antalyaspor'dan baskı yiyorsun ilk yarım saat ya. Saçma sapan toplarla şişire şişire geliyorlar. Biraz daha uğraşsalar pişire pişire gidecekler bizi. Böyle bir şey olur mu ya? O Abdülkerim'in rakibin önüne bıraktığı ıska, efendim orada Frankowski'nin verdiği tuhaf pas. Çünkü adam orta alanın dış oyuncusu olarak oynamaya alışmış. Pas verdiği adamın son adam olup olmadığına dikkat etmiyor. O verdiği abuk pas yüzünden az daha Abdülkerim kaçırıyordu. Adamı kaçırdı da nitekim ama sonra yine yakaladı. Kendi gayretiyle önledi. Orada herkes Abdülkerim'e giydirmiştir ama asıl sorumlu Frankowski. Ölü pas atıyor ve adamın ayağına çarptırıyor. Bak o oyuncuların yerlerini değiştirmen o 4-2-3-1 takıntısı yüzünden Galatasaray'ı ne durumlara sokuyor. Ben bir gün önceki maç analizimde demiştim. Galatasaray bu kadroyla çıkarsa taraftarına azap çektirir ki çektirdi. Ama işte Lemina'nın göbekte, Sanchez'in ve Abdülkerim'in kanat stoper olarak çıktığı 3-5-2 düzeninde Barış Alper sol kanat, yani bek forvet kanat, Frankowski sol kanat, sağ kanat, bek kanat şeklinde. Orta alanda Yunus, Sarat, Torreira, Yunus merkez pozisyonunda. İleride Osimhen, Morata. Bu kadar basit ya. Bunu yapacaksın. Ki orta alanı rakibe bırakmayacaksın. Sen baskı yapamıyorsun. Geniş boşluklar veriyorsun. Oyun bir anda başı kıçı top kopuyor, böyle 4-2-4'e dönüyor. Araya yani Allah'tan Antalyaspor'la oynuyoruz. Bak Allah'tan Antalyaspor'la oynuyoruz. Adamlar öyle pozisyonlara girebilecekken öyle toplar kaybedip öyle topları ezdiler ki biz rezil olmaktan kurtulduk. Yoksa yani 2-0 falan olması işten değildi. Bir dağınıklık, bir savunma keşmekeşi, ileridekilerin serkeş oyunu. O zavallı Morata yerini arıyor adam ya. Sürekli böyle bağlantı oyunu yapacağım diye herhalde Mertens'in işlevini vermişsin. Geriye savunmanın önüne falan geliyor. Ne işi var adamın orada ya? Mertens değil Morata. Öyle oynayacaksan Mertens'le başla. Ama ona da cesaretin yok çünkü Mertens yani ya deformasyona uğramış fiziksel olarak ya da zihinsel olarak bu işi bırakmış kafasında.
Sonradan girdiği oyunda da ben bunu anladım yani. Orada vurduğu vuruş şeyi, o Mertens'in toparlanması için milli ara belki iyi gelebilir. Çünkü adam 38 yaşına girdi. Deformasyon süreci başladı. Tabii ki 35. dakikadan sonra golü, yani 35 mi 36'da mı ne bulduk? Galatasaray ister istemez bir coşkuya kapıldı. Çünkü Antalyaspor aynı langırt lobutları gibi fazla bir etkinlik gösteremiyorlar. Savunmasında neredeyse 40 yaşına gelmiş Veysel oynuyor. Onun yanında yabancı bir stoper var. O da öyle etkisiz. Topları arkaya sektiriyorlar. Hücuma çıkamıyorlar. Hızlı adamları yok. Kontra atak yapamıyorlar. Ona rağmen Eren Elmalı'nın oradan ilk 35 dakikada 2 kere, Frankowski'nin oradan da en az 3 kere gelme girişiminde bulundular. Allah'tan Abdülkerim kendi hatasını, yani ortaklaşa hatayı telafi etti. Gol yiyerek başlamadık maça. Hatta ben o dönem gol yiyelim diye dua ettim. Niye diyeceksiniz? Çünkü Galatasaray bazı maçlarda gol yemeden uyanamıyor. Silkelenemiyor böyle. Bir tuhaflık var ya takımda. Alanya maçında öyle olmuştu. İlk yarısında bari gol yesinler dedim. İkinci yarı toparlarız yani geri dönüş yaparız. Çünkü Osimhen'e bir aşk geliyor, şevk geliyor. Osimhen demişken tabii gecenin adamı Victor Osimhen oldu. Hat-trick yaptığı için değil. Morata'ya moral verdiği için penaltı topunu vererek. Bakın Icardi'nin ikinci versiyonu bu. Icardi 2.0. Osimhen Icardi'yi çok seyretmiş. Onun yaptığı jestleri, işte Kerem'e bırakması, işte Kerem'le ortaklaşa şey deneyimleri, onları takım içinde yapmaya çalışıyor. Ve bu bir misafir oyuncu ya, düşünebiliyor musunuz? Bu adam gelmeseydi bizim halimiz niceydi. Bakın şimdi ona güveniyoruz, şey yapıyoruz ama milli arada olasılıklar denizinde fırtınalar kopabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Ne demek istiyor şimdi bu kara gözlüklü adam diyeceksiniz. Milli maçlarda lig maçlarından farklı antrenmanlar uygulandığı için hem antrenmanda ve farklı tempolarda maç oynandığı için hem maçlarda sakatlanma riski olağan temponun ve olağan lig maçlarının daha üzerinde olur. Bakın o tesadüf değildir yani milli maça giden adamların sakat dönmesi. Onun için Davinson Sanchez, Osimhen ve bunlar uzak milli takımlara gidiyorlar ve Galatasaray'ın kemik adamları bunlar. Çok önemli. Yani Torreira Moreira gitmiyor ama Torreira o derece önemli değil artık. Yani Torreira'nın boşluğunu Lemina da dolduruyor. Ama şu anda Osimhen'le Davinson Sanchez'in boşluğunu dolduracak adam yok. O Morata da tek santrfor oynayamaz. Onu da söyleyeyim. Osimhen'in verimi de ikinci santrfor olarak oynatıldığı zaman Morata artıyor. Bakın buna şahit olduk. Ne oldu? İlk golde ne oldu? İşte pas verdiler. Ceza sahası içine doğru. Frankowski mi verdi? O pası böyle göğsüyle yumuşattı. Sıfıra doğru hareketlendi. Hemen açtı. Osimhen hemen ani bir deparla yandan gelen sert topa dokundu. Boş kaleye bıraktı. İşte bakın çift santrfor pozisyonuna geçmişlerdi o pozisyonda. Ama onun dışında şebelek gibi geziyor adam ortada ya. Adama da bir şey diyemiyorum ya. Ona Mertens muamelesi yapıyor Okan Buruk. Takmış kafayı 4-2-3-1 üzerine. Arkadaş iki santrforla oynayacaksın sen. Bu adam onun için getirdim. Mertens olsun diye değil. Mertens'in dublörü olsun diye değil. Ya beğenmediğimiz, eleştirdiğimiz, dalga geçtiğimiz Mourinho üçlü savunmaya döndü. Ve onda da diretti. Sen hala üçlü mü oynasam, dörtlü mü oynasam kıvırıp duruyorsun arkadaş. Bir karar aldıysan, ona göre topçular aldırdıysan, Frankowski üçlü savunmanın beşli orta sahanın sağ dış oyuncusu. Sağ beki değil. Sağ bek değil Frankowski. Alvaro Morata. İki santrfordan biri. 4-4-2 ya da 3-5-2 düzenli. Osimhen daha yüksek gol verimine ulaşsın diye Morata ile yan yana oynamalı. Önlü arkalı değil. Ne oldu? Sonuçta yan yana geldiler, gol attılar. Ha 4-4-2'ye döndü Galatasaray oyun içinde. 3-5-2'ye geçmedi tabii. Eren Elmalı'yı falan da salınca ileriye baktılar ki Antalyaspor diye bir takım yok. Oyun düzeni 2-5-3'e döndü. Yani iki savunma yetiyor zaten. Apokerim'le Davinson Sanchez. Hele Torreira çıktıktan Kaan Ayhan'la Lemina girdikten sonra iyice üçlü savunmaya döndük yani. Dönerli üçlü savunma. Davinson yerine Lemina. Bakın stoper ne kadar güzel oynuyor adam sarkık olarak, değil mi? Orta alanda da oynuyor. Stoper de multifonksiyonel bir oyuncu. Kullansana o adamı akıllı uslu bir şekilde. Niye zorluyorsun bizim sabrımızı? Niye taşırıyorsun bizim sabrımızı? Hem takımı zorluyorsun hem taraftarın sabrını taşırıyorsun ya. Saçma sapan bir taktik. Kimin nerede oynadığı belli değil. Kimin kime ne pas vereceği belli değil. 35 dakika yani hop oturup hop kalktım ben sinirden.
Yani gol yerse belki açılır diyorum takım. Yani gol yemeden açılmayacak. Ne olduysa işte Osimhen'le Morata birbirinin yörüngesine girdi gol pozisyonunda. O yörüngede de işi bitiren hareketi Morata yaptı. Osimhen de boş kaleye bıraktı. Sonraki hareketler tabii Osimhen'in ne kadar iyi bir insan olduğunu gösterdi. İyi bir futbolcu değil, iyi bir insan. Takımına eleman kazandırmak istiyor. O takımı benimsemiş. Morata'yı çok mu seviyor, sevmiyor mu bilemeyiz ama sahadaki o arkadaşını seviyor, oyunu seviyor. Bir de Galatasaray taraftarını seviyor. Armaya aşık adam. Bir yabancı oyuncu, hele ki kiralık, gelsin böyle özveri göstersin. Yani ben o adam Galatasaray'dan giderse Icardi'nin gitmesinden daha fazla üzüleceğim. Onu da söyleyeyim. İster istemez. Zaten adamın müşterisi çok. Manchester United, Manchester, hadi City'yi geçelim. Onların ne olacağı belli değil. Arsenal, efendime söyleyeyim, sonra Avrupa'da, İtalya'da takımlar var isteyen. Bir dolu takım var. Chelsea var. Onlardan birine gidecek. İtalyanlar İtalyanlara satmıyorlar. Orada da bir ezik muhabbet var. Yani ezeli ezik muhabbet. Aman ha, o gidemez. Oraya gidemez. Şimdi Galatasaray eğer şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılırsa Osimhen'i alabilecek mi? Alamayacak mı? Bir kere bu yönetim onun kararını verecek. Bir de böyle abuk sabuk boşa transfer yapmayacak. Arkadaş, Cuesta dediniz 8'i verdiniz. Frankowski dediniz 8'i verdiniz. Morata dediniz 8'i verdiniz. Etti mi sana 24? Başka bir iki tane daha oyuncu aldılar. 30-35 milyon euro. Ara transferde gitti. Osimhen'in parasının yarısı gitti. Yapma onu. İdare edemiyor musun? Altyapında stoperin yok mu? Bak Yusuf Akçiçek gitti Fenerbahçe'de ne top oynadı. Ben dün çok beğendim. Adeta kusursuz oynadı. Kendinden yaşça büyük insanların hatalarını kapattı. Dikkati çekmedi tabii. Herkes o ofansif gücüne odaklanmıştı Fenerbahçe'nin ama gücü savunmasından geliyor. Yusuf Akçiçek Galatasaray yapısından gitmiş. Milan Skriniar Galatasaray'ın elinden düşmüş, kapılmış. Bu yönetim aciz bir yönetim. Artık bunu kabul etmek zorundayız. Bu hatalara rağmen şampiyon olacaksak onun da tek sebebi var: Osimhen'in varlığı. Osimhen Fenerbahçe'yi çökertti, yıktı arkadaşlar.
Belki Kadıköy'de de kazanacağız. Belki orada da hat-trick yapacak. Yani adamın doğru oynadığı zaman, doğru oynatıldığı zaman Morata ile yan yana gol atmaması diye bir olay yok. Yunus Akgün arkalarında seçenekli pozisyona geldiği zaman onlara gol attırmaması diye bir olay da yok. Bunları oyun içinde görüyoruz. Yavaş yavaş oturuyor. Ama oyuna başlarken 4-2-3-1. Ne diyorsun sen ya Okan Buruk ya? Ve her rakip de sana o imkanı vermez. Sen ne oldum diyene kadar 2-0 öne geçer. Veya Kasımpaşa maçında olduğu gibi Şakül'ün kayar 5 tane stoperle oynarken son aldığın stoper adamın donunu çeker. Beraberlik golünü yer, 2 puanı yersin. Eritirsin. Ben Galatasaray için şunu söylüyorum. Evet, skor güzel. Oyun akışı da güzel ama başlangıç aşaması berbat. İkincisi, her rakip ne Alanya ne Antalya. Alanya'yı da ilk yarıda böyle zorlanmıştık, gol yedik. O deplasman da o. İkinci yarı maçı çevirdik. Bu maçta gol yemedik. İlk yarının sonuna doğru coştuk. İkinci yarı oyunu oturttuk. Sonra skoru bulduk ve sonra da sırtımıza yaslandık. Beklemeye başladık. Neyi? Derbiyi. İki tane derbi oynayacağız bir haftada. Düşünebiliyor musunuz? Milli maç dönüşü. Onun için siyah gözlüklerimi taktım. Bu oyun başlangıç kurgusuyla biz o derbilerden sağlam çıkamayız arkadaş. Onu söyleyeyim. Onun için diyorum her rakip Antalyaspor değil. Veya Alanyaspor değil. Okan Buruk'un acilen iki santrforu yan yana oynatacak bir formül bulması lazım. Üçlü savunmayla oynuyor Fenerbahçe. Kupada karşılaşacağız. Beşiktaş zaten havadan her türlü geçiliyor. Yani hava savunması zayıf takım. İki santrfor. Duran toplarda artı Bardakçı artı Sanchez. Eren Elmalı veya Frankowski geride bekçi olarak tutulacak. Veya Lemina ile oynanıp Lemina bekçi tutulacak. Davinson da ileri gideceği için öyle bir taktik geliştir ya. Bir şeyler görelim senden. İki ileri bir geri, ikide bir taktiği değiştiriyorsun. Oyuncuların yerlerini değiştiriyorsun. Yani bu olmaz. Böyle devam etmez Okan Buruk. Ben bunları söylemek zorundayım. Kazandığımız maçtan sonra da söylüyorum. Çünkü ben bugün sahada rakip göremedim. Kimse kusura bakmasın. Bir kere Muslera yere yattı. Onun dışında ilk 35 dakikada pozisyona girer gibi oluyorlar. Topları eziyorlar. Bizim oyuncular kaçırıyor falan. Adam ne yapacağını bilemiyor. Topu kaptırıyor. İşte Abdülkerim kendi hatasını falan telafi ediyor. Bunlar rakibin acemiliklerinden oluyor arkadaş.
Sakın öyle havaya girip de kendimizi şişirmeyelim. Milli maç dönüşüne çok iyi odaklanalım. İstanbul'da kalan oyuncularla Okan Buruk çok yakından ilgilensin. Gerekirse Mertens'i yeniden diriltsin. Yani geri kazansın. Ve derbilere iki tane derbi oynayacağız. Yani derbi haftası. Kupa Lig derbisi Beşiktaş, Kupa derbisi Fenerbahçe. İkisini de salıncaktan aşağı atarsak derbi kimin derdi olur? Onların derdi. İkisi de bizi salıncağa çekmeye çalışırsa, salıncağın ipini boynumuza dolarsa derbi kimin derdi olur? Okan Buruk'un derdi. Ben buradan tenkit direktörü olarak teknik direktörü sabaha kadar eleştiririm. Bak şimdiden uyarıyorum. Olasılıklar denizinde fırtınalar kopmak üzere. Milli maç dönüşleri, olasılıklar, sakatlık olasılıkları, efendim, derbi maçı öncesi antrenmanlardan kaynaklanan deformasyon olasılıkları. Bir de bunun güzel yanları var. Milli maçlardan sağlam dönüyorlar. Erken dönüyorlar. Form tutuyorlar bu arada İstanbul'da kalanlar. Yani işte Yunus Akgün milli takıma çağrıldı mı çağrılmadı mı bilmiyorum. Efendime söyleyeyim Dries Mertens ve derbiye zımba gibi çıkıyorlar. Özellikle de Gabriel Sara. Bakın Gabriel Sara gittikçe siliniyor oyunda. Onu söyleyeyim yani. O ilk yarıdaki, ligin ilk yarısındaki yüksek tempo, yaratıcı oyun, yüksek oyun zekası Yunus Akgün'le birlikte neredeyse at başı gidiyordu. Şimdi ikisi de böyle pıt pıt patlayıp sönen iki zamanlı motosiklet motoru gibi. Anlatabiliyor muyum? Durum böyle bu açılardan baktığımız zaman böyle siyah gözlükler takmamı gerektiriyor. Onun için maçı kazandık ama geleceğe pek iyimser bakamıyorum. Yine de moralimizi bozmayacağız arkadaşlar. Ben derbilerden sonra gözlüğümü değiştireceğimi düşünüyorum. Onun için iyimser bitirmek için saydam gözlüklerimi takıyorum ve diyorum ki eğer inanırsak başarırız. Osimhen'in inandığı kadar inanalım yeter. Taraftarımız bile Osimhen kadar inanmıyor ya. Çok eleştiriyoruz, çok şey yapıyoruz ama ben o adamın o müspet enerjisinin bizi şampiyon da yapacağını Kadıköy ve Beşiktaş deplasmanlarında da sapasağlam boynumuz dik yukarıda çıkaracağına inanıyorum. Yeter ki Allah ona bir sakatlık vermesin. Mübarek Ramazan'da dua edelim. Vermesin. İyi, sağlam bir Osimhen sağlam gitsin, sağlam dönsün. Milli maçlar o yüzden beni korkutuyor yani. Başka bir sebebi yok. Öyle totem motem değil. Olasılıklar. Evet, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyorum. Geleceğe hep beraber umutla bakmayı diliyorum.
İlgi, beğeni, yorum, eleştiri ve paylaşımlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Benim gibi düşünenler beğenileriyle katkıda bulunabilirler. Benden farklı düşünenler eleştirileriyle bana katkıda bulunabilirler. Abi sen haksızsın, abi sen yanlış düşünüyorsun veya dede artık neyin hangi şey yaşa uygun geliyorsa, hangi sözcük yaşınız aramızdaki yaş farkı itibariyle öyle değerlendirebilirsiniz beni. Ben alınmam, gücenmem. Yeter ki hakaret olmasın tabii ki. Onları zaten veya küfür olmasın. Onları zaten YouTube engelliyor. Ama olumlu, olumsuz her türlü eleştiriye açığım. Ben de her şeyi doğru biliyorum, doğru söylüyorum diye bir kural yok. Evet. İyi sabahlar ya da iyi geceler. Artık ne zaman yayınlanırsa bu video. Ona göre bir <laughs> veda cümlesi kurdum. Hoşça kalın.